Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yaptaş yapacağız. İlk mini parçayı dördüm. Tutayım. Daha sonra. Yanlış aldım, yanlış. Hemen şöyle yerleştirdim. Sana senin olacağım. Ters yapıyorum. Size sürpriz olsun. Ya girsene. Yapalım. Hemen. Hemen arıyoruz. Ters takmıyorum. Şunun yüzünden yapalım. Koydum. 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 Yanlış mı yapıyorum? Sonra da koydum. Yani şu an nereye de koymuş olabiliyorum. Nasıl da yapıyorum. Bunu en son koyacağım. Ya da koydum. Son iki tane kaldı zaten. E, videomuzun sonuna geldik. Yaptığımız bu şekildeydi. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.